Evet, Venedik'in altı bölgesinden biri Dorsoduro'ya geçeceğiz. San Marco bölgesinden bu köprü, Academia Köprüsü'yle şöyle önce ahşaptan yapılmış, daha sonra çelikle güçlendirilmiş güzel bir köprü. Grand Kanal üzerindeki dört köprüden biri. Ee, alt tarafındayız şöyle. Köprüden oraya geçeceğiz ama şöyle kalanın oraya doğru da ilerleyeyim. Burada tabii Academia Köprüsü, burada Akademi Galerisi var. İsmini oradan almış. İleride o tarafta mı öbür tarafta mı bilmiyorum. Salut Kilisesi var. O da güzel gezilmesi gereken bir yer. Evet, Grand Kanal'ı görüyorsunuz. Çok güzel. Köprü de bu. Biraz sonra yukarıdan köprüden karşıya Dorsoduro bölgesine gezeceğiz. Geçeceğiz ve oraya gezeceğiz. Son bölge burası. Çok güzel. Evet, Academia Köprüsü'ndeyiz. Biraz önce bahsettiğim gibi köprü Venedik'in iki bölgesini, San Marco'yu şu karşı taraftaki Dorsoduro bölgesine bağlayan bir köprü. Söylediğim gibi önce ahşaptan yapılmış geçici olarak, fakat beğenildiği için kalıcı hale getirilmiş çelik yapılarla desteklenerek bu şekilde. Adını tabi Akademi Galerisi var burada, şu karşı taraf galiba. Oradan alıyor. Grand Kanal üzerindeki dört köprüden biri. Özellikle şu karşı taraftaki, oraya gideyim. Pardon. Şu karşı taraftaki Salut Kilisesi, yani kurtuluş anlamında Salut. Bu veba salgınından kurtulanların, kurtulmanın herhalde şerefine öyle bir yapı yapılmış. Şu manzara en güzel manzara deniyor ki gerçekten öyle, bakın. Bu tarafa bakan manzarası. Öbür tarafta şu. Çok güzel bir köprü. Dorsoduro sahil kenarındayız. Grand Kanal'da vaporettolar işliyor. Biz de ileride Salut Kilisesi'ne doğru yürüyoruz sahil kenarında. Evet, Dors, Dorsoduro bölgesinin sahilden yürüdük ve en uç noktaya kadar geldik. Tam burası. Karşı taraf işte San Marco Meydanı'nın olduğu. Dükler Sarayı şurada. Çan Kulesi şurada. Bazilika şurada.
Şöyle yine oraya döneceğiz de sanırım karşı taraftayız ve evet, Salute Bazilikası'nın, ya pardon, burası şey, gümrük binası, eski gümrük binası. Şu tarafta Bazilika Salute var, oraya gideceğiz ama çok güzel.
Ne ho trovati tre, ma sono corti. Oh, è vero.